Onlar
Yılport Samsunspor, Samsun on dokuz Mayıs Stadyumu'nun her yıl olduğu gibi bu yılda hibrit çim yenileme çalışmalarına başladı.
Biz aldık ama malzemeleri hep biz alıyoruz yani. Onlar için malzemeli değil. Onlar sadece işte yazayım çizeyim. Ben dedim yazma da. Sen de abi
Samsun Yeni on dokuz Mayıs Stadyumu'nun zemin çalışması başladı. on tır kumun harcandığı statta kazılma ve ekilme işlemleri cuma akşamı saatlerine kadar devam edecek. Ama asıl önemli olan çimin çıkması havanın durumuna göre Haziran ve Temmuz aylarında bekleniyor.